Bir erkek bir kadınla yürürken daima tehdit unsuru oluşturan tarafta yürümelidir. Yolda yürürken arabaların geçtiği tarafta siz olun. Erkek gruplarının geldiği, bulunduğu tarafta siz olun. Bilinçaltınız herhangi bir şeyi tehdit olarak algılıyorsa bilinçaltınıza güvenin ve o tarafa siz geçin. Gecenin ilerleyen saatlerinde veya sabahın erken saatlerinde önemli bir durum olmadığı sürece insanları telefonla rahatsız etmeyin. Söylemek istediğiniz şey daha sonra söylenilebilecek bir şeyse daha sonra söyleyin. Mesaj atarken söylemek istediğiniz şeyi tek mesajda söyleyin. 50 tane ayrı ayrı mesaj atmanın hiçbir mantığı yok. Kimse 50 tane bildirim sesi duymak istemez. Bu çok rahatsız edici ve aynı zamanda karşı tarafın konudan kopmasını sağlar. Yakın arkadaşınızın eskiden veya şu anda birlikte olduğu kişiyle asla ilişki düşünmemelisiniz. Yakın arkadaşınızın radarında olan kişi sizin radarınızdan silinmelidir. Dünyada insan mı kalmadı? Bu erkek adama yakışmaz. Sevgilisi olan kişiye asla flörtöz yaklaşılmaz. Evet, sevgilisini sevmiyor olabilir, sıkılmış, bunalmış ve başka eğlenceler arıyor olabilir. Peki ya eğlencenin sonu kötü biterse? Sağ bacağınıza kelebek yemek istemezsiniz, değil mi? O zaman uzaklaşın. Öte yandan bu bize hiç yakışmaz. Vedalaşırken en çok sevilen kişi en sona bırakılır. Bu aranızda daha güçlü bağlar oluşturmaya yardımcı olur. Çünkü en son sizinle vedalaşır, en son sizi görür. El sıkışırken, tokalaşırken ayakta olmak zorundasınız. Çünkü oturursanız ve oturarak tokalaşır, selamlaşırsanız bu karşı tarafa yapılan bir saygısızlık olarak görülür ve hoş karşılanmaz. Bisiklet yolunda eşek gibi yürünmez. Orası bisikletler için yapılmıştır ve adı üstünde bisiklet yoludur. Küfür yemeyin. İnsanların yürümesi gereken yollardan yürüyün. Tabi bisiklet değilseniz. Tiyatro, sinema gibi sessiz olunması gereken yerlerde gürültü yapmayın. İnsanlar oraya kaliteli vakit geçirmek ve eğlenmek için geliyor. Kimse gürültünüzü dinlemek zorunda değil.
Güneş gözlüğü takarken birisiyle denk gelirseniz güneş gözlüğünüzü çıkarın. Bu karşı tarafa değer verdiğinizi ve fikirlerine önem verdiğinizin göstergesidir. ATM'lerde işlem yaparken olabildiğince hızlı olun. Sıra beklerken ne kadar sıkıldığınızı ve bunaldığınızı düşünün. Bu zaman kaybını kimseye dahil etmeyin. Sağ veya sol yukarıda olan aynalardan sık sık arkanızı kontrol etmeyi unutmayın. Misafir kapıdan çıkar çıkmaz kapı kapatılmaz. En azından 30 saniye gitmeleri beklenir ve ardından yavaşça kapatılır. Tanımadığınız insanların özel mevzularına fazla girmeyin. Bu onları çok rahatsız eder. Arabayla yokuş aşağı inerken karşı şeritten birisi geliyorsa ona yol verilir. Yokuş yukarı çıkmak araba kullanırken oldukça zordur. Bir de manuelse. Kimse sizin özel şoförünüz değil. Birinin arabasına tek siz binecekseniz ön koltuğa oturmalısınız. Arkadaşınız sizin özel şoförünüz değil veya herhangi biri. Bir yerde sıra varsa öne geçmeye çalışmayın. Oradakiler vakitlerinden feragat edip sıra bekliyorlar. Siz de sıraya girin ve saygısızlık yapmayın. Spor salonunda ağırlıkları kullandıktan sonra daima yerine koyun. Başkaları yerine koymadığında ağırlıkları arıyorsunuz ve zaman kaybediyorsunuz. Siz koyun, görevinizi yapın, küfür yemeyin ve başkalarının zamanını çalmayın. Spor salonunda 5 kilogram dumbbell ile 10 tekrar yapıyorsanız garip sesler çıkarmayın. Sonuçta aman aman bir ağırlık girdiğiniz söylenilemez. Bir insana hak ettiğinden fazla değer vermek size olan saygısını ve size verdiği değeri tamamen azaltır. Kuralları öğrenin. Bu kurallara uyun. Ama arada sırada onları çiğnemenin kimseye bir zararı olmayacak. Bunu da bilin. Tabii başkalarının hayatını kısıtlamadığınız sürece. Şunu da unutmayın. Bunlar hayatın içinde olan şeyler.